Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Güney Kore'deki en güzel V I P araçların olduğu oto galerisine geldik. Şimdi yanımda Timuçin arkadaşım var. Beraber bu galeriyi gezeceğiz. İçeride fiyat araştırması yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Değil mi Timuçin?
Ee, umarım e, elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Fiyatları göstermeye çalışacağız.
Evet.
İnşallah beğenirsiniz siz de.
Vallahi ben ilk defa geliyorum. Sen geldin mi daha önce?
Yok, ben de gelmedim ilk defa.
Tamam. Bir gezelim bakalım. Videomuza başlayalım gençler. Hadi. Kaça. Evet Timuçin. Şu an güzel bir Mercedes'imiz var.
Evet abi.
Bu araç özellikleri neymiş bakalım.
Ee, ikinci el aracımız on dokuz bin dokuz yüz kilometredeymiş. Ee, Mercedes'in G altmış üç A M G modeli. Ee, iki bin yirmi üç yılında üretilmiş. Rengi de çok tatlı. Ee, daha önce bu renkte pek görmedim. Dışarıda genellikle siyah, gri vesaire var da. Askeri yeşile benziyor rengi. E, fiyatı öyle çok yüksek bir fiyat değil bana göre. yirmi iki yüz otuz beş milyon won. Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş bir bin dolara falan geliyor.
Yani Kore'de normal bir fiyat ya.
Yani Kore'de evet, yani hani herkesin alabileceği bir araç değil ama orta halli bir insanın e, alabileceği bir araç açıkçası.
Evet.
E, Jeep, evet, Jeep modeli.
Çok güzel bir Jeep var. Beyaz. Bunu sürekli ben sürekli görüyorum ama Kore'de çok bayağı var bu Jeep bunlardan.
Ee, klasik bir model, güzel. iki bin yirmi bir modeli. Fiyatı elli bir buçuk milyon won. O kaç para yapıyor? Yani dolar olarak, Amerikan doları olarak otuz beş bin dolar falan yapıyor.
otuz beş bin dolar falan yapıyor aşağı yukarı.
Bence gayet uygun yani bu fiyat.
Ama çok harika ya. Ama rengi çok tatlı baksana.
Rengi de çok güzel.
Aynen.
Ve bu aracı asgari ücretli çalışan bir kişi bir yıldaki hani hiç harcamasa bu aracı alabiliyor.
Alır tabii ki.
Asgari ücretle çalışan birisi.
Aynen aynen.
Ya gayet güzel bence yani. Çok uygun bir fiyat.
Aynen.
Çok da temiz yani.
Evet.
İşte Mercedes'in araba gerçekten kralı bu.
Arabayı görüyorsun değil mi?
Abi şu yandan jantlar, kapı kolları mükemmel.
Abi.
iki bin yirmi bir model kırk dört binde ama e, üç bin dokuz yüz seksen iki C C'de.
Abi. Şiir gibi.
Şeydeki bu görmüştük ya Rolls Royce'da.
Evet.
E, ortadakiler sabit kalıyor. Yani teker jant dönse bile.
Bir de şu arkadakiler e, geri gelirken e, dönüşlere yardımcı oluyor galiba.
Evet. Öyle mi?
Öyle biliyorum ben. O değil mi acaba bu?
Doğrudur. Ya muhtemelen vardır çünkü e, Maybach modeli.
Bunun fiyatı yazıyor mu?
E, fiyat yazmıyor. E, modelini söyleyelim arkadaşlar, kendileri internetten baksın olmazsa.
Arkadaşlar e, yorumlarda bize bize bunun fiyatını söyler misiniz? Fiyat yazmıyor.
S, S beş yüz seksen L modeli. S iki bin yirmi bir model.
iki bin yirmi bir model.
kırk dört bin altı yüz kilometrede üç bin dokuz yüz seksen iki C C.
Aynen. Aynen.
Modelde Mercedes'in Maybach S beş yüz seksen L.
Abi süper ya.
Müthiş yani. Tam bir makam aracı yani.
Aynen.
Şu önüne baksana abi, Maybach yazısı falan böyle.
Aynen.
Müthiş. Mesela arkadan da çekelim isterseniz bunun.
Evet. Zaten yazıyor S beş yüz seksen. Müthiş. Tamam.
Abi bu ne ya?
Uf, arabaya baksana abi, dev gibi.
Tank mı lan bu?
Vallahi nasıl bineceksin bunu?
Abi ben Kore'de hiç böyle bu tür arabaya bineni görmedim.
Ben de görmedim abi. Ya bu
Ram diye bir araba, Jeep tarzı.
Evet, T R X S G Auto Company'ymiş.
Tarzı derken yani tank yani. Bu Jeep mi değil abi.
Uf, çok güzel ya.
Şu arkadaşlar baktığınız zaman kamerada açısından bak benim, ben geçeyim bak.
Ben, ben heh, siz geçin ya.
Bak şimdi. Çok böyle küçük bir gözüküyor ama bir ben geçeyim bak aracına. <laughs> Boy farkını görüyoruz yani. Abi mükemmel ya.
Çok güzel.
Müthiş bir araç. Bunun fiyatını yazmamışlar ama iki bin yirmi bir model. Bir bakın bakalım arkadaşlar size internetten veya Türkiye'de varsa bu araçları böyle takip eden insanlar varsa, takipçilerimiz varsa bir baksın bakalım fiyatı, yorumlara yazsın, biz de bilelim. Şu görmüş olduğunuz Bentley e, kaç mı? iki bin on altı model. Şimdi diyebilirsiniz ya bu aracı sen e, Kore'de dönercilik yaparak alabilir misin? Tabii ki alabiliriz. üç dört sene çalışıp da bu aracı alabilirsiniz. Aşağı yukarı e, yüz kırk sekiz bin won yapıyor ama e, aşağı yukarı yüz bin dolara tekabül ediyor araç. yüz bin dolara da üç dört sene çalışıp da hiç yemezsen bu aracı alabiliyorsun. Türkiye'de çalışıp alabilir misin? Çok zor. Ama araçla araç.
Evet.
Evet, bir tane Porsche'mizi gördük. Of of of.
Porsche iki dokuz dört S yetmiş sekiz milyon won, e, iki bin on sekiz model, yüz beş binde araç. yetmiş sekiz milyon won da kaç yapıyor? elli, elli üç bin dolar falan yapıyor.
elli üç bin
Çok uygun yani, şaka gibi fiyata bakar mısın?
ya Kore çalışıp da ya dönercilik yaparaktan bir Porsche alabiliyorsun ya, düşünebiliyor musun?
Yaparak da yani asgari ücretle çalışsanız, e, iki yıl içerisinde bu aracı alabiliyorsunuz. Yani düşün, asgari ücretle çalışan birisi Porsche biniyor iki senede. Şuna baksana araca, sarı lacivert hem de.
Evet Fenerbahçeliler. Sizin için Güney Kore'de e, Lamborghini buldum.
İşte bu.
Sarı lacivert.
<laughs> Müthiş ya.
Evet, tüm Fenerbahçelilere duyurulur.
Vallahi. <laughs> Sarı lacivert.
Abi çok güzel araç ya.
Evet, Galatasaraylıların da burada kırmızı pak da var abi, şurada dev gibi.
Demin çekmiştik yine e, Porsche'leri. Aşağı yukarı fiyatlar hemen hemen aynı. Çok bir şey fark etmiyor. İşte bu elli üç, elli üç bin dolar.
altmış dört milyon ya.
Bu aşağı yukarı elli iki bin dolar.
Evet.
Fiyatlar çok bir fark etmiyor. E, Porsche'lerde.
Bir tane Ferrari bulduk. Bu Ferrari'nin de yine e, fiyatını yazmamışlar. Çoğu araçlara fiyat yazıyorlar da e, buna yazmamışlar. Ama rengi çok tatlı.
Çok güzelmiş. Kırmızı daha güzelmiş abi.
Ya Ferrari için çok merak ediyorum da bir bakayım ne var. Abi bir şey yok ki. Ben böyle yıldızlı buluyor, şemalı falan böyle bir şey, ekran mekran bir şey bekliyordum ama.
Çok sade. Beş para etmez abi ya. Boş ver.
O zaman abi bu eski model o zaman bu.
Yani bir şeyini de yazmamış.
Devam ediyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Abi abi Ferrari ya bu model mükemmel.
Beynimiz döndü artık, modelleri karıştırmaya başladı. Çok güzelmiş evet.
Peki şu ne işe yarıyor? Bilgin var mı?
Abi muhtemelen motoru soğutmak için havalandırma kapağı yapmışlar yani.
Sallamıyorsun değil mi?
Salladım yani ama tahmin ediyorum sadece.
Bak bunun iç deminkinden daha güzel bu.
Çok güzel evet. Gerçekten de çok güzel.
Abi çok harika ya. Baksana.
İçi de ar- motoru arka kısmı. O motora baksana abi arkadan.
Abi. Abi bunun içi ne kadar geniş lan.
Abi motora bak motora.
Nerede? Çek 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 çek. Abi dike çek dike.
Süper.
Abi ya.
Müthiş. Şu anda gördüğüm en güzel Ferrari bu bence.
Adamlar Ferrari motorunu gö görsel yapmışlar.
Evet.
Cam koymuşlar. Abi yok böyle bir şey ya.
Çok güzel.
Peki buna binen var mı acaba o kadar? Ben hiç görmedim ya.
Ben de görmedim hiç. O klasiklerini görüyoruz Itaewon'da falan.
Acaba böyle iş olsun mu getiriyorlar Kore'ye?
Şu Ferrari de güzelmiş abi ya.
Bu da güzel. Dokuza kızarlar mı acaba? Anam ben Ferrari... Aa Ferrari'ye dokundum. <laughs> Ağlamak istiyorum.
altı bin altı yüz kilometrede yine fiyat yok bunlarda.
Evet.
Lüks araçlarda fiyat yazmıyorlar.
Evet. Çoğunu fiyat yazmıyorlar.
Evet. Şu abi mora baksana abi, Lamborghini. Oo.
Abi Lamborghini'ye bak ya. Uf, uf.
Vay vay vay.
Rengi de çok güzel. Bakalım bunun fiyatı var mı? Buna da fiyat koymamışlar. Aşağı dört bin kilometrede bu.
Hmm.
Abi ya baksana araç. Tam bir yarış aracı.
Yarış aracı. Burada da var Lamborghini. Bir de şurada kaçırmışız, Aston Martin yine var bir tane.
Öyle mi?
Siyah beyaz Ferrari'nin arkasında ama şurada da çok lüks araçlar var.
Öyle mi? Tamam kapat abi. Ben kısa kısa yapma. Ben...
Ferrari, Lamborghini, Ferrari.
Abi bunlar da Ferrari ama Ferrari'nin çok değişik modelleri. İnan ki var ya ilk defa görüyorum ha. Bak şurada beyazı var. Çek abi bak beyaza bak. Önüne bak. Abi bu. Bunların da fiyatı yok ama fiyat yazmamışlar çoğuna da. Arkada gene renkleri var. Sarı var. Ee, kırmızı var. Bak bunda motorunu göster. Beyazın motorunu. Abi uçak motoru gibi la.
Çok güzel ya.
Evet.
Şey diyor diye bir çocuk hani yürüyen uçak.
Ama bunlar ben Kore'de görmedim abi ya bu araçlardan.
Evet, ben de pek denk gelmedim.
Hiç, yani insanlar hiç gezerken görmüyor. Çok nadir yani.
Çok nadir. Muhtemelen bunların vergisi çok fazla. Belki bu yüzden tercih edilmiyor.
Büyük ihtimal. Evet.
Baksana Rolls Royce.
Mesela Rolls Royce var. Benim sevdiğim klasik arabalar. Baba arabalısı.
Müthiş. Izgaraya bakar mısın?
Izgara mı? Mangal için mi? Evet. Arkadaşlar burada araç çalıştıktan sonra burada e, mangal yapabiliyorsunuz. Önüne tavukları koyup böyle burada bunun e, sıcağıyla beraber burada mangal yapabiliyorsunuz. Timuçin.
Evet abi.
Bu ne arkadaş ya? Bu ne ya?
Abi müthiş makine. Belki diğerleriyle aynı fiyattadır bilmiyorum ama diğerlerinde fiyat yoktu. Bunda yazıyor. Yani yeni üç bin kilometrede iki bin yirmi üç model e, Ferrari iki yüz doksan altı G T B modeli.
Kaç bin dolar yapar bu?
Abi dört yüz yirmi beş milyon won. Ee, yaklaşık olarak dolar olarak muhtemelen iki yüz doksan bin dolar, iki yüz doksan bir bin dolar yapıyor. Ama müthiş yani abi. Kasaya bak.
Aynısı sarısı var zaten. Aynı model. Biraz daha biraz daha yüksek.
Biraz daha farklı, farklı, biraz daha yüksek bu. Evet, bu tam yarış stilinde. Bu ucuz. Bu niye böyle? Yani ona göre ucuz tabii de. O da yaklaşık yüz kırk yüz elli bin dolar civarında.
Burada yine Lamborghini var. Biz demin Lamborghini'nin fiyatını
Yani bu yüz seksen beş milyon won.
aynı söylememiştik ama bu Lamborghini'nin fiyatı
Bu, bunlar daha ucuz. Ferrari daha pahalı. yüz seksen beş milyon won. Kaç dolar yapıyor? yüz seksen beş milyon won.
aşağı yukarı yüz otuz yüz yirmi yedi bin dolar falan.
yüz yirmi yedi bin dolar. Evet.
Bak bu daha ucuz bunun fiyatı.
Yok, pahalı bu. Bu abi üç yüz doksan beş milyon won.
Yok. Bak he doğru. Evet bu biraz daha bu biraz
Bu pahalı. Ama zaten müthiş yani. Tam bir yarış arabası abi, müthiş ya.
abi baksana şuraya.
Vay.
Bu da Lamborghini'nin e, Jeep tarzı. Bunun rengi de çok böyle tatlı bir rengi var. Ama büyük ihtimal bunu bayanlar kullanır değil mi? Yani.
Vallahi ben olsam <laughs> ben de <laughs> mesela ben de kullanırım yani abi. Hiç fark etmez yani. Bu da aynı fiyat Ferrari'yle iki yüz doksan beş bin model.
Evet, bu da bir tane bu ne la? Hyundai'nin ilk çıktığı araç. Hyundai'nin dünyaya ilk, ilk geldiği araç arkadaşlar. Pony. Mini Pony.
Hyundai.
Bu da bonus olsun.
Tamam abi. Ne yapayım?
Bu ne arkadaş ya? Bu ne?
G M C.
Bunun fiyatı yok galiba.
Savana. Evet, fiyat yok abi. Tamam, yeni sıfır bu da elli beş kilometrede.
Şu motor motor kaç kaç motor varmış lan?
Ee, abi dört bin üç yüz C C.
Çok güzel ama ya.
Arkadaşlar e, şu an e, Karnaval'ın iki bin beş modeli var. Sıfır. Daha fiyat koymamışlar. Abi içini çekebilir misin şimdi bak. Karnaval içi. Hiç daha etiket falan koymamışlar. Sadece aracı böyle tanıtım için koymuşlar.
Çok güzel ama ya. <laughs> Ferrari'den daha güzel iş.
Abi <laughs> yani ya e, tam bir aile arabası.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Eğer e, beş kişi altı kişi iseniz bu aracı e, tavsiye ederim. Türkiye'de var mı? Yok galiba Türkiye'de.
Türkiye'de bu model yok.
Yok değil mi?
Hocam kaç adım attın ya? Yürü yürü bitmiyor araba.
Bu ne ya? Bu ne aracıymış ya?
Cadillac.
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 Cadillac'ın iki bin yirmi bir modeli. Bunun fiyatını e, yazmamışlar. Eğer arkadaşlar yorumlarda yazarsanız sevinirim. E, fiyatını bilen varsa bize mutlaka e, yorumlarda yazsın.
Mercedes'in Brabus modeli G altmış üç. iki bin yirmi model ama sanki iki bin yirmi beş gibi yani müthiş, acayip güzel. Fiyatı yüz seksen beş milyon won. Yaklaşık yüz yirmi yedi bin dolar yapıyor. üç bin dokuz yüz seksen iki cc, on altı bin kilometrede. İkinci el ama derler yani tabiri caizse kız gibi araba. Gerçekten müthiş yani, içi de çok güzel. Yani bu fiyata alınacak bir sürü jip var. O jiplerin içinde de bence en güzeli bu.
Gerçi çok rengi de çok güzel yani böyle siyah böyle var.
Çok güzel ya. Yani tam böyle hani derler ya kara.
Bak şu an bak arkadaşlar kamerayı şu an tutuyor ama yani e, ayna gibi görüyorsunuz bak.
Çok güzel ya. Çok çok. Jantlara falan baksana abi. Şu, şu bölgesi bile ne kadar zenginlik katmış. Önü de çok güzel. Müthiş. Hemen bir arkaya dönüyoruz. Arkada zaten Ferrari'ler.
Ya burası zaten bambaşka bir şey.
Bütün, bütün kızlar toplanmış <laughs> burada.
Aynen.
Rolls Royce'lar, Bentley'ler, Lamborghini'ler.
Bu ne? Lotus. Hadi canım şaka. Abi Kore'de bir tane var burada. Dünyada kaç tane var acaba?
Bilmiyorum, buradaki ilk, ilk defa gördüm ben de burada.
Hadi canım.
Lotus marka.
Uf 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 uf. Abi bu ne ya? Lotus. Abi motoru çek. Çek motoru.
V altı motor varmış. Ne işe neyse bilmiyorum işte E altı.
Güzel ya.
Abi Lotus.
Düz vites.
Hep muhabbetini yapardık. Bak şansı görüyor musun?
Ya.
Vay be.
İyi denk geldik.
Lan Kore'de de Lotus görmek varmış be. E, bugünkü videomuz bu kadar. Yani e, gez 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 bitmiyor.
Başımız döndü.
Çünkü çok araç var. Bitiremiyoruz.
Üç kat indik. Belki vardır bir kat daha.
E, yani artık bitirmek zorundayız. Çünkü sonu yok yani.
Allah.
Gerçekten çok güzel video oldu. Çok eğlendik gerçekten. Ben de hayatımda ilk defa görmedim araçları görmüş oldum. E, bu arada YouTube kanalıma takip ederseniz e, sevinirim. E, bundan sonra bu tarz videoları gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok e, istiyorlar. E, V I P araçları ve Kore'deki ikinci el araçları çok istiyorlar. Biz şu an V I P araçlardan başladık. Bir dahaki video belki de e, ikinci el, Kore'nin ikinci el, işte Kia, Hyundai, o tarz araçların e, yenisi gelebilir. Şu an arkamdaki e, Lamborghini miydi bu?
Evet.
Evet, Lamborghini ile beraber kapanış yapıyoruz.
Lamborghini.
E, umarım güzel video olur. Bizi beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Evet Timuçin kardeşim, hoşça kal diyelim.
Ee, kendinize iyi bakın.
Evet.
Videonun devamı mutlaka gelecek.
Evet. Bana e, bugün çok yardımcı oldu. Kendisine teşekkür ederim.
Estağfurullah. Evet.
Ben